Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir baloncuk vs 5 ya da 10 tane olan baloncuk yapacağız. Bir baloncuğu atmadı, üflemeden önce çalkalamamız gerek. Eğer çok denediğimizde çıkmıyor ve çalkalarsanız tekrardan çıkmaya başlar. Ben de çıkmadı. Birazcık daha çalkalasam iyi olur. Mesela gördüğünüz gibi bu en büyük patladı. Kolay patlıyor. Şimdi ise bu baloncuk makinesini deniyorum. Milyonlarca minik baloncuk. Ben bunları aynı anda patlatamam. Baloncuklar birleşip böyle olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.